Evet Gakko biz seninle ne yapacağız? Biz senin sahibini bulmamız lazım. Sen açsın, susuzsun. Kadın alalım sen ne yiyeceksin ha şimdi? Biz seni kapıda gördük. Yolda bulduk biz seni. E sahibini bulmazsak ne yapacağız? Sahipsiz bir insan olur. Sahipsiz bir hayvan olur. Hele senin gibi bir yakışıklı ki hiç sahipsiz olmaz. Sevgili kız kardeşim, o sabah bu akşam senin sahibini biz bulamadık. Şimdi ne yapacağız? Gün boyu bizde yormadın. ve bir şey de iyi pişmedin. Şimdi senin gibi bir tatlı bir kazı bulmuşuz. Bakacağız ama bana bahçe lazım. Arkadaş lazım sana. Arkadaşsız bir yaşam olmaz. Mutlak bir arkadaşın vardır. Mutlak senin bir sahibin vardır. ...senin sahibini bulmak zorundayız. Sahibini mutlu etmek zorundayız. Çünkü o üzüntülüdür. Seni kaybetmiştir. Belki onun çocukları vardı, küçücük çocukları. Seni seviyorlardır arada bir. Değil mi? Aynı zamanda biraz da üzgünsün. Haklısın ama üzgün gibisin. Bir bak bakayım bana. Bak bakayım. Oo, gerçekten sana haklısın ya. Ben böyle akıllı bir kazıyor. Ben o kadar yani sokaklarda gördüğüm vesaire ama yok sanki farklı bir kaz yok. Hiçbir rahatsızlık vermedi. ya gün boyu insan arabada böyle koltukta oturup yani seyahat etmek güzel bir şey. Ben mutluyum ama lakin sen saydın şu an üzgün. Evet. Bir kafan kaldır bakayım. Hmm. Nasıl edeceğiz şimdi sen Şimdi sen yolda gördük. Biz ne yapacağız? Sen sahibini Değil. bulmamız lazım. Sen yakışıklısın, akıllısın. Nasıl edeceğiz biz? biz? Televizyoncu kardeşlerimize bir bilgi verelim seni bulalım biz ya. Değerli arkadaşlar, biz bu arkadaşın sahibini arıyoruz. İnşallah buluruz. Bu güzel, tatlı kazın sahibini arıyoruz bakayım. Hoppala. Gel. Bak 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 bak. Gel bakayım biz nasıl edeceğiz şimdi? Sen sahibini biz nasıl bulacağız? <laughs> Gel. Gel. <Evet. gülüyor> sahibim, <bana> evet. <laughs> Ofise kadar geldim. Şantiyeleri gezdin, evet. Öyle yemek yemedin, evet. Nasıl şimdi sen? Nasıl karın doyuracağız? Sen ne vereceğiz biz? Biz senin sahibini bulmazsak sen aç kalacaksın, hasta olacaksın. Ama olmaz böyle, değil mi? Sen mutlak surette biz senin sahibini bulmamız gerekiyor.